Ahlak nedir ahlak? Ahlak dürtü dediğimiz içimizden gelen o isteği engelleme öğretisi. Bu ahlaki kurallar neden var? Toplumun içinde birlikte yaşayabilmemiz için var. O yüzden işte sabah programlarını asla bir kadın izlememeli. Çünkü dediğim bu dürtülerin kontrol olmadığı, kayınpederin gelinine saldırdığı, kaynananın damatla kaçtığı, babanın kızına tecavüz ettiği, kardeşin kardeşe tecavüz ettiği. Bunlar diyecek ki bana, ay Kadriye Hanım zaten dünyada da var, Türkiye'de de, eskiden de vardı, hala da var. Biz varı duyuruyoruz, gerçeği duyuruyoruz diyecek. Gündeme getirip her gün duyurduğunuz zaman, her gün izlettiğiniz zaman artık insanların gözünde kötü, suç, ayıp diye algılanan bu olaylar artık insanların gözünde normalleşmeye başlıyor. E yapılmış, e tamam bir şey de olmadı demek olabiliyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu programlar yapılmamalı. Aklı başında hiçbir insanın bu programları izlememesi gerekiyor. Biliyorum canlar, izlerken eğleniyorsunuz. Biliyor musunuz komedilerde ana konu neymiş? Başkasının düştüğü zor duruma gülermiş insanlar. O programlarda da başkalarının dramıyla eğleniyoruz. Başkalarının üzüntüsüne üzülebilme yeteneğimizi kaybediyoruz. Yani toplumsal bütünleşme, toplumsal ahlak fikrimizi kaybediyoruz.